Merhaba çocuklar. Bugün hep birlikte Küçük Su Damlası'nın hikayesini dinleyeceğiz. Haydi başlayalım. Yeryüzünde bir gölde yaşayan minicik bir su damlası varmış. Su damlası gökyüzündeki bulutları çok beğenirmiş. Onları yumuşacık pamuk gibi hayal eder, bulutlara nasıl ulaşacağını sorar dururmuş. Arkadaşlarıyla konuşurken nasıl bulut olabilirim diye sormuş. Arkadaşlara sana bu konuda sadece güneş yardım edebilir demişler. Su damlası bir gün güneşe seslenmiş. Sevgili güneş, beni de gökyüzüne götürebilir misin? Demiş. Güneş, şimdi çok işim var, belki sonra götürürüm demiş. Aradan birkaç gün geçmiş. Güneş, hey ufaklık, hadi bakalım gitme zamanı geldi demiş. Su damlası vücudunu o kadar hafiflik hissetmiş ki buhar alıp yükselmeye başlamış. Gökyüzünde sonunda hayalini kurduğu buluta ulaşmış. Bulut gelen misafirine hoş geldin, hadi seninle bir yolculuğa çıkalım, seni daha yukarılara çıkarmamı ister misin demiş. İsterim demiş su damlası mutlulukla. Bulut, şimdi gördüklerine inan- inanamayacaksın. Bir su damlası yükseldikçe nasıl değişir göreceksin. Su buharı biraz yükseldikçe yağmur, biraz daha yükseldikçe dolu, en yükseğe çıktığında ise kar olarak yeryüzüne düşer demiş.
Evet çocuklar, Küçük Su Damlası'nın macerasını dinledik. Şimdi de yeryüzündeki suların macerası hakkında konuşalım. Çocuklar, yeryüzündeki denizler, göller, okyanuslar güneş sayesinde buharlaşıyorlar. Buharlaşan sular bulutlara yükseliyor ve daha sonra yağmur, kar, dolu olarak yeryüzüne düşüyorlar. Şimdi sizinle bu konu hakkında eğlenceli bir deney yapacağız. Deney için gerekli olan malzemelerimiz koli bandı, bir bardak su, sulu boya, keçeli kalem, bir kilitli poşetimiz. Kilitli poşetimizin üstüne bulut, deniz çizdim ve güneş çizdim. Şurada oklarla gösterdim. E, bu oklar buharlaşan suları göstermek için. Daha sonra suyumuzu boşaltmadan önce maviye boyuyoruz. Daha canlı gözükmesi için. Boyadığımız suyu Poşetimizin içine boşaltıyoruz. Evet çocuklar, suyumuzu poşetimizin içine boşalttık. Ağzını iyicene kapatıyoruz. Evet çocuklar, poşetimizi güneş gören bir cama yapıştırıyoruz. Daha sonra bekliyoruz. Bakalım nasıl bir sonuca ulaşacağız. Evet çocuklar, bakın suyumuzda buharcıklar, damlalar oluştu. Damlalar aşağı doğru akmaya başladı. Güneşin ısısıyla suyumuz buharlaşıyor.
Evet çocuklar, sınıfımıza bir tane mektup gelmiş. Acaba bu mektup nereden gelmiş olabilir?
Annemden.
Arkadaşımdan. Evet, çok güzel. Bakalım mektubumuz nereden gelmiş? Hep birlikte okuyalım. Merhaba çocuklar, ben Su Damlası. Benim maceramı artık hepiniz biliyorsunuz. Ben de sizlere bazı hediyeler gönderdim. Bu hediyeleri kullanarak benim serüvenimi canlandırmanızı istiyorum. Umarım çok eğlenirsiniz. Evet çocuklar, Su Damlası bize bir mektup göndermiş ve bazı hediyeler göndermiş. Bakalım neler göndermiş. Bir tane su damlası, bir tane bulut, bir de güneş. Evet çocuklar, kim su damlası olmak ister?
Ben.
Evet, al bakalım İpek'ciğim. Kim bulut olmak ister? Ben. Evet, al bakalım Hacer'cığım. Kim güneş olmak ister? Ben. Al Büşra'cığım. Evet, bunları kullanarak su döngüsünün macerasını, su damlasının macerasını hep beraber canlandıralım.
Of, çok sıkıldım. Keşke bulut gibi yukarılara çıkabilsem.
Merhaba su damlası, ben Güneş.
Merhaba Güneş.
Sana bu konuda yalnızca ben yardımcı olabilirim.
Nasıl yardımcı olabilirsin?
Seni ısıtarak yukarı yükseltebilirim.
Oh, yumuşuyorum, yükseliyorum galiba.
Merhaba su damlası, ben Bulut, hoş geldin.
Hoş buldum Bulut.
Şimdi seninle bir serüvene çıkalım. Gördüklerine inanamayacaksın. Bir su damlası biraz yükseldiğinde yağmur, biraz yükseldiğinde dolu, en yükseklere çıktığında ise yeryüzüne kar olarak geri döner. Haydi şimdi yeryüzüne geri dönme vakti. Sen yeryüzüne ne olarak geri dönmek istersin?
Ben su damlası şeklinde geri dönmek istiyorum.
Hoşça kal da su damlası.